Selamünaleyküm. Kudüs Benim projemiz hakkında öğrencilerimize yönelttiğimiz sorularımız ve cevaplarımız sizlerle. Kudüs Benim projesini birkaç kelime ya da bir cümleyle özetler misin?
Aile bireylerinin ortak tutum geliştirmesi, ufacık çocuğun bile bu boykot demesi.
Birlik, beraberliğin önemi.
Boykot bilinci ve kişinin çevresinden etkilenmesi.
Bu konuda okulların ne kadar etkili ve önemli olduğunu anladım.
Empati, kardeşlik, sevgi, saygı, birlik ve beraberlik duygularımızın artışı.
Bu proje sayesinde Kudüs hakkında öğrendiğin en önemli şey nedir?
Atalarımızın yadigarlarına tarihimizi sahip çıkmayı istemek, oraları benimsemek, Kudüs benim demek.
Zulme karşı tepki vermekten korkmamak, bedeli ne olursa olsun gerekirse Allah yolunda ses çıkaran o bir kişi olmak.
Müslüman kimliğimizin gereklerini yapmak, ahiret hayatımız içinde bu şekilde çalışmak.
Yanlış bilip proje sayesinde doğrusunu öğrendiğin bir bilgi söyler misin?
İsrail'e ait sandığım birçok yapının aslında Osmanlı'ya ait olduğunu öğrendim.
Filistin'in toprak satmadığını öğrendim.
Filistinlilerin Osmanlı'ya ihanet etmediğini öğrendim.
Proje boyunca yapılan etkinliklerden seni en çok etkileyen etkinlik hangisiydi?
Sinema etkinliği oldu. En çok kamp etkinliğimizi sevdim.
Açılış programındaki etkinliklerimiz.
Okulumuzda yapılan seminerler çok etkiliydi.
Tiyatrolar, özellikle en son izlediğimiz Filistin hakkında konuşmalıyız adlı tiyatro.
Kitap yazar buluşmaları. Mini Kudüs turu etkinliğimizi çok sevdim.
Kudüs Benim projesi günlük hayatında neyi değiştirdi?
Zafer'in gerçekten isteyerek ve çabalayarak geleceğine olan inancını kaybetmemesi ve diri tutması.
Boykotun önemini anladım.
Sosyal medyanın gücünü bu alanda kullanmayı öğrendim.
Manevi farkındalığım arttı. Filistin halkının direnişine daha çok saygı duymaya başladım.
Sadece para ve doğanın yeterli olmadığını anlayıp harekete geçtim.
Kudüs ile ilgili seni en çok etkileyen karakter, şahıs ya da tarihi kişilik kimdir?
Hanzala.
Benim en çok etkilendiğim karakter Hazreti Ömer.
Nurettin Zengi.
Yavuz Sultan Selim.
Selahaddin Eyyubi.
Beni en çok etkileyen şahıs Ebu Ubeyde.
Kudüs Benim projesine dair duygu ve düşüncelerini bir cümleyle anlatır mısın?
Seneye tekrar bu projede yer almak isterim.
İyi ki Kudüs Benim projesindeyim.
Kudüs Benim projesinde olmaktan çok mutluyum ve çok gurur duyuyorum.
Kudüs'le ilgili bir hayalini söyler misin?
Kudüs'ü fethetmek ve Kudüs halkıyla buluşmak.
Kudüs'e gitmek isterim.
Kudüs'ün özgürlüğünü görmek isterim.
Mehterlerle Türk bayrağını Özgür Kudüs'te dalgalandırmak isterim.